Yeni gelinin lüks merakı yüzünden başbakan istifa etti. Moğolistan Başbakanı Luvsannamsrain Oyun-Erdene, sosyal medyada oğlunun ve kız arkadaşının lüks yaşamına dair paylaşılan fotoğrafların ardından patlak veren yolsuzluk skandalıyla istifasını verdi. Her şey, başbakanın oğlunun kız arkadaşının elinde 5000 dolarlık, yani yaklaşık 195 bin liralık bir çantayla verdiği bir doğum günü pozuyla başladı. Ardından alışveriş çantaları, 4950 dolarlık ceketler, lüks arabalar ve pahalı mücevherlerin fotoğrafları sosyal medyada hızla yayıldı. Kısa sürede büyük tepki çeken bu paylaşımlar sonrası kamuoyunda bu lüks hayatı nasıl sürdürülebilir sorusu yankılandı ve protestolar başladı. Yolsuzlukla Mücadele Kurumu harekete geçti, soruşturma açıldı. Mecliste güven oylaması yapıldı, Oyun-Erdene destek bulamadı ve istifasını vermek zorunda kaldı. Oylama sonrası yaptığı açıklamada yolsuzluk iddialarını reddetti, olanları karalama kampanyası olarak nitelendirdi.